Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sevgiyle kucaklayıp bağrıma basıyorum.
Erbakan zeki, ileri görüşlü bir insandı.
İslamcı bir politikacı diyebiliriz. Yani aslında iyi bir siyasetçi ama bilmiyorum, kıymeti pek bilinmedi sanki.
Yola çıktığı dönemlerde halk onu anlayamamış, vefat ettikten sonra ah Erbakan hocam keşke yaşasaydı denilen siyasetçidir.
Doğan grubu zamanında kendisi başbakan idi. Ben de Doğan grubunda özel şoför olarak çalışıyordum.
Biz çalıştığımız zamanlarda en büyük zammı bize veren, bizim yüzümüzü güldüren rahmetli Erbakan'dır. Onun haricinde hiçbir siyasetçiden böyle bir şey görmedik.
Bu parayı Sayın Erbakan nereden vereceksin dedi ki hortumcuların hortumunu kestim mi veririm, %100 zam yap vermişti. Ama maalesef kaybettik. Gani gani Allah rahmet eylesin. Çok seviyordum onu.
Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir insandı, kaybettik. Sonradan değerini bildik.
Kimleri rahat bıraktılar ki onu da bıraksınlar yani. Yaramız derin kardeşim. Derin derin.